Üniversite sınavına hazırlanmak uzun ve yorucu bir maratondur. Planlı, disiplinli ve azimli olmayı gerektirir. Yeni eğitim yılının başlamasına az bir süre kala haber ekibimiz cadde ve sokakta öğrencilere sordu. Yeni eğitim yılına az bir süre kala derslere hazırlandınız mı? İşte öğrencilerimizin cevapları.
Adıyaman'da genel durum gençlerimizde çok parlak değil. Genel durumumuz, yani Adıyaman geneli olarak çok iyi bir standartta değiliz. Dershaneler bayağı var Adıyaman'da. İşte burası birey olarak da uğraşıyoruz, çalışıyoruz, elimizden geleni yapıyoruz. Seviyeyi yükseltmeye çalışıyoruz ama öğrencilerimiz genelde 2 yıllıkları tercih edip gitmeye çalışıyorlar. Hani iyi bir bölüm tercih etmek değil de genelde 2 yıllıkları tercih edip Adıyaman'dan uzaklaşmaya çalışıyorlar. Çevresel baskılar ya da aile baskıları, çocuklar genelde hani hazırlanmak, çok iyi bir şekilde hazırlanmak yerine gitmeyi tercih ediyorlar. Burada hani eğitim sistemini yeni yeni ilerletmeye çalışıyoruz. Çalışmaları gerekiyor. Aslında çok fazla çalışma ortamları olmuyor. Hani genelde aileler kalabalık oluyor. Aile durumları, standartları, statüleri gereği çok fazla bir şeyleri olmuyor, pozisyonları olmuyor ama ben 2 yıllıkları hemen tercih edip gitmeleri yerine çalışmalarını ama sistemli, düzenli bir şekilde çalışmalarını tavsiye ediyorum. Bu şekilde de dershanemiz olarak da çok sistemli bir şekilde Batı'yla birlikte, Batı'daki sistemlerle birlikte ilerletmeye çalışıyoruz. Onlarla birlikte aynı şekilde eğitim vermeye çalışıyoruz. Bu şekilde çocukların iyi araştırarak, her şeyi hem çalışacakları, gidecekleri dershaneyi, hem kullanacakları eğitim kitaplarını tam teferruatlı bir şekilde araştırmalarını, öğrenmelerini istiyoruz ki çünkü sistemli bir şekilde çalıştıkları zaman tabii ki batıdakinden farkı olmayacak. Çünkü aynı kitaplar, öğretmen kalitemiz gayet iyi. Çocukların biraz kendilerinde özgüvenleri fazla yok. Biraz kendilerine özgüvenleri olmaları gerekiyor. Hani Adıyaman'dan kaçmak yerine, çünkü Adıyaman Üniversitesi gayet güzel bir üniversite. Güzel bölümler var. Adıyaman'dan kaçmak, kurtulmak yerine daha sistemli bir şekilde çalışmalarını tavsiye ediyoruz. Aslında eğitmenler ya da öğrenciler demeyelim de şimdi batıdaki çocuklar dediğim gibi yine özgüvene geliyor biraz. Orada daha özgüvenliler. Burada mesela öğrenciler çok fazla gezip tozup göremezler ama oradakiler gezebiliyorlar, gidebiliyor. Tarihi yerleri zaten bizzat görebiliyorlar mesela. Orada daha farklı oluyor. Yani daha her şeyi daha rahat görebiliyorlar. Burada biraz daha kapalı. Aileler çok fazla her şeye müsaade etmiyorlar. Aslında ne çocukların suçu var ne eğitmenlerin. Çünkü mesela birey olarak İzmir'deki de İstanbul'daki de aynı yayını kullanıyor. Biz de aynı yayını kullanıyoruz. Ben öğretmenin çok farklı, çok fazla bir şey hani Çok farklı olacağını düşünmüyorum. Tabii ki öğrencinin çalışmasında, ailelerde, ben ailelerden de tabii ki çok şey buluyorum. Ailelerin biraz daha çocuklara özgüvenlerini kazandırmaları gerekiyor.